Bakın, eğer bir yere din anlatmaya gidiyorsunuz, karşınızdakiler dinlemedi, karşınızdakiler uyudu, dalga geçti. Eğer siz tavrınızı insanlara göre belirlerseniz kızarsınız, gazaplanırsınız, öfkelenirsiniz, siler geçersiniz, çeker gidersiniz, bırakırsınız. Ama eğer siz tavrınızı Allah'a göre ayarlarsanız, ya insanlar dinlemiş dinlememiş bana ne? İnsanlar ilgilenmiş ilgilenmemiş bana ne? Bunun hesabını ben yapmak zorunda değilim. Ben tavrımı Allah'a göre belirliyorum. Ben bu işi zaten Allah için yapıyorum. Allah da yaptığım işin en güzeline layık olduğuna göre ben bu işe devam etmeliyim dersiniz. Sapmazsınız, sapıtmazsınız, gazaplanmazsınız, görevden kaçmazsınız. Benim kadınlara özel derslerim var. Onlardan bir tanesinde 2 hafta önce bir hanım kardeşim bir soru sordu. Dedi ki hocam işte benim kayınvalidem şöyle geçimsiz, böyle dırdır filan anlatmaya başladı. Uzunca anlattı. Dedim ki kardeş, sen tavrını kayınvalidene göre ayarlamaya kalkarsan yanlışa düşersin. Tavrını Allah'a göre ayarla. Kayınvaliden senin iyi davranmana layık mı değil mi onu zerre kadar hesaba katma. Allah buna layık de. Ben ona hürmet ediyorsam, ben ona itaat ediyorsam Rabbim istediği için yapıyorum. Rabbim beni görüyor ve yaptığım hiçbir şey kaybolmuyor, yazılıyor diye yapmaya başla. Tavrını insanlara göre değil Allah'a göre ayarlarsan çok rahat edersin dedim. Bir hafta sonra dedi ki vallahi hocam dedi benim kayınvalide gitti, eve bir melek geldi. Değil dedim, kayınvaliden hiç değişmedi, sen değiştin dedim. Senin bakışın değişti. Sen ona o layık mı değil mi hesabından vazgeçip de Allah layık demeye başladın ya, sen değiştiğin için kayınvaliden de değişti, senin gözünde değişti dedim. Ya insanlar buna layık mı değil mi diye hesap etmeyin de Rabbim buna layık mı değil mi? Ben şunu dinliyorum, ben şuna itaat ediyorum. Acaba o layık mı? Bırak onu. Allah layık mı değil mi? Allah layık, öyleyse devam et. İnsanlar dinlemiş dinlememiş. Ben tavrımı size göre ayarlarsam çoğu zaman kızarım, öfkelenirim, küserim, silerim, geçer giderim. Ama Allah'a göre ayarlarsam Allah anlat diyor. Dinleseler de dinlemeseler de. Ben görüyorum, ben senin bu eylemini zerre kadar zayi etmeden yarın sana mükafat olarak vereceğim diyor.